Efe boy batı flow şaka yok paşa show. Gezerim başım boş çokça alkol etkisi. Güzelim aramız soğudu ve yaktın bizi sen dinlen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Yeah. Sen dinlen. Yeah. Sen dinlen. Sen dinlen. Yeah. Seninleyim kötü olsa da hikayen. Üzülmeyi denerdim bir bilsem. Gözümden değmedi yaş suratıma ya da hissedemedim onu. Söylesene ayıran ne seni benden. Söylesene ayıran ne seni benden. Duyduğum tüm sesler tiz resmen artık katlanmak zor. Gördüğün bildiğinden çok daha dolu kafam bu sıra. Buna suç de istersen sen çok yalnızlaşmak İstedim suç de çok yalnızlaşmak. Gezerim başım boş çokça alkol etkisi. Güzelim aramız soğudu ve yaktın bizi sen dinlen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Yeah. Sen dinlen. Yeah. Sen dinlen. Sen dinlen. Yeah.
Söylesene ayıran ne seni benden cidden. Değişik hikayeler dinledim gördüm gözlerinden. Her sokakta kaybedilen sarhoş umarsız beden. Değildin benimle ben senleydim kötü olsa da hikayen. Gördüm her bir açıdan farkım yok ki bir keçiden. Doydum beslendim acıdan kalktım denedim yeniden. Kendi galaksimi oluşturdum henüz çocukken. Büyüdüm kazandım sen eksenimde dönüp dururken. Hayallerim benim milyon dolu cebim. Büyülendin bak resmen onlar dostlarımla benim. Anlık yaşadım hep bozulmuş gibi saatlerim. Hisler yakmaz beni duygularım zaten senin.
Gezerim başım boş çokça alkol etkisi. Güzelim aramız soğudu ve yaktın bizi sen dinlen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Ben üstlendim bırakmam arkada kaldın kendin sen. Yeah. Sen dinlen. Yeah. Sen dinlen. Sen dinlen. Yeah.